Ankara Kahramankazan'da TUSAŞ yerleşkesine yönelik terör saldırısında şehit olan Atakan Şahin Erdoğan, Cengiz Coşkun, Zahide Güçlü Ekici, Hasan Hüseyin Canbaz son yolculuklarına uğurlandı. Şehitler için Ankara Karşıyaka ve Cimşit'te cenaze töreni düzenlendi. Kılınan cenaze namazının ardından şehitlerin naaşı defnedilmek üzere mezarlığa götürüldü.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle şehitlerimizin ruhu için, hasreten Atakan şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Teröristlerin saldırı öncesi bindikleri taksiyi gasp edip şehit ettiği taksi şoförü Murat Arslan'ın cenazesi evinin önünde okunan duaların ardından namazının kılınacağı Merkez Ulu Cami'ye getirildi.
Hiçbir zaman cenaze namazında olmayalım. Medine'ye baksınlar. Adı Yesrib'tir. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edince
Şehit Murat Arslan'ın cenazesi Kahramankazan Şehitler Mezarlığı'na defnedildi.